Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bir derste tekrar beraber olmaya çalışıyoruz. Daha önceki derste biliyorsunuz son konumuz mali kural ve mali disiplin meselesiydi. Çok kısa hemen tekrarlıyorum. Ondan sonra mali disiplin meselesini tartışalım diye düşünüyorum. Mali kural neydi? Tekrarlayalım. Mali kural dediğimiz şey biliyorsunuz vergi, kamu harcaması ve borçlanma gibi maliye politikası araçlar üzerine sınır koyan, kısıt koyan düzenlemeler idi hatırlarsanız. Ve bu bağlamda 4 tane kuralımız vardı. Birinci kuralımız neydi hatırlayalım hep beraber. Birinci kuralımız denk bütçe kuralı idi. Oradaki anlam neydi hatırlarsanız? Anlam şuydu değerli arkadaşlar, oradaki anlam denk bütçe kuralı meselesinde. Bütçe denk olmalıdır. Bu bağlamda borçlanmaya başvurmak doğru bir yaklaşım olmayacaktır diye düşünüyorduk. İkinci kuralımız neydi? Denk bütçede altın kural diye bir kuralımız vardı. Peki onun anlamı neydi? Devlet borçlanmaya başvurmasın, tüketim harcaması vergiyle finanse edilsin. Borçlanmaya sadece ne için başvursun diyorduk hatırlarsanız? Sadece yatırım harcaması için başvursun diyorduk değerli dostlarım. Bir diğer kuralımız neydi? Büyüme bütçe açığı kuralı. İki tahtada görüyorsunuz, yazıyor zaten bu. Bu kuralın anlamı şuydu. Para arzındaki artış oranı beklenen enflasyonla büyüme oranının toplamı kadar olmalıdır diye ifade etmiştik. Yani bir ülkede para arzı kontrollü artmalı. Bu bağlamda beklenen enflasyonla büyüme oranı toplamı kadar olmalı dedik. Bütçe açığı da buna bağlı olarak ifade edilsin diye söylemiş idik. Bütçe açığı parasal taban çarpı beklenen enflasyonla büyüme oranı toplamı kadar olmalıdır diye ifade ettik. Parasal taban çarpı beklenen enflasyonla büyüme oranı toplamı kadar olmalı diye de ifade etmiş idik hatırlarsanız. Dördüncü kuralımızda neydi hatırlarsanız? Bütçe açığı kuralı idi. Yani bütçe açık vermesin ama açık veriyorsa da hiç olmazsa az bir şey versin mantığından yola çıkarak denk bütçe kuralı katı bir kuraldır. Uygulanması zordur. O yüzden de denk bütçe kuralı yerine biraz da bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya göre oranlandığı, sınırlı kaldığı bir yapıyı ifade etmiş idik. Şimdi geldik mali disiplin meselesine. Acaba nedir mali disiplin dediğimiz olay? Bir hep beraber onu isterseniz değerlendirmeye çalışalım. Ne demektir mali disiplin denen unsur değerli dostlarım? Onu bir hep beraber konuşalım. Mali disiplin demek esasında kamu harcamasının kısılması, verginin arttırılması ve bu bağlamda borçlanmaya başvurulmaması, borcun azaltılması, bütçe açığının kısılması anlamına gelen bir yaklaşımdır. Yani kısacası bir disiplin sağlamaktan kastımız vergiyi arttır, vergi gelirlerini arttır, harcamaları kıs, borçlanmayı azalt ve bu bağlamda bütçe açığını kıs anlamına gelen bir yaklaşımdır. Kısacası mali disiplin demek esasında mali uyum demektir. Yani kamu gelir ve giderleri arasında bir uyum sağlama anlayışına biz mali disiplin demekteyiz. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Kamu gelir ve giderler arasında mali uyum sağlanmasına biz mali disiplin demekteyiz. Peki mali disiplin sağlarken acaba bir takım hareketler, sıkıntılar söz konusu olabilir mi? Olabilir. Buradaki kavramı beraber tartışacağız. Mali disiplin sağlamaya çalışırken bir takım sıkıntılar ortaya çıkar diye düşünerek bunları tartışacağız. Bu bağlamda birinci nokta, bunu sağlamaya çalışırken bir kavrama daha karşı karşıya kalacağız. Bir, mali uyumda optik kırılma diye bir şey var. İki, mali uyum kalitesi diye bir konuyu isterseniz konuşalım arkadaşlar. Ne demektir acaba mali uyumda optik kırılma? Yani mali disiplini sağlarken iki kavrama daha karşı karşıya kalma durumu söz konusu olur. Bunlardan bir tanesi mali uyumda optik kırılma. Ne demektir? Açıklıyorum, bakın dikkatli olun. Devlet mali uyumu sağlayayım derken, bir başka ifadeyle mali disiplini sağlayayım derken, devlet mali uyumu sağlayayım derken, bir başka ifadeyle mali disiplini sağlayayım derken, gelecekte ülkenin sosyal açıdan, ekonomik açıdan kalkınmasına zarar veriyorsa buna biz mali uyumda optik kırılma diyoruz. Yani siz eğer sırf bütçe denk olsun diye, bütçe açığı azalsın diye, mali disiplin olsun diye ekonomik harcamaları, sosyal harcamaları kısarsanız gelecekte ülkenin büyümesine, kalkınmasına zarar verirsiniz. Biz bu duruma mali uyumda optik kırılma demekteyiz. İkinci nokta ise arkadaşlar mali uyum kalitesi diye bir şey var. Buradan kastımız ne acaba diye bakarsak o da şu. Siz bugün bütçe açığını kısmaya çalışırken, bir başka ifadeyle mali uyumu sağlamaya çalışırken, mali disiplini sağlamaya çalışırken, gelecekte ülkenin büyümesine, kalkınmasına, sosyal gelişimine eğer zarar vermezseniz ona da biz ne diyoruz? Mali uyum kalitesi diyoruz. Tekrarlıyorum. Dikkatli olun. Mali uyumu sağlarken, mali uyumu sağlarken gelecekte ülkenin büyümesine ve kalkınmasına zarar veriyorsanız ona biz mali uyumda optik kırılma diyoruz. Yani geleceği göremiyorsunuz anlamına gelen bir yaklaşımdır. Şayet mali uyumu sağlarken gelecekte ülkenin kalkınmasına, büyümesine, sosyal gelişimine zarar vermiyorsanız ona da biz ne diyoruz? Mali uyum kalitesi diyoruz değerli dostlarım. Evet, bu alanda bu mali kuralla mali disiplin konusunda anlatmış, bitirmiş bulunmaktayız. Bir konuyu daha gündeme getirmekte esasında fayda görüyorum. Değerli arkadaşlarım, bir kavram daha var, bir konu daha var burada konuşacağımız. O da şu. Kamu açığının finansmanının ekonomiye etkisine ilişkin yaklaşımlarımız var. Onları da beraberce isterseniz tartışalım. Hemen başlığımız şu. Kamu açığının finansmanının ekonomiye etkisi acaba ne olur diye tartışalım. Bu bağlamda iki temel görüş ortaya çıkmaktadır. Bir tanesi, çok dikkatli olun, bir tanesi Ricardian eşdeğerlik kuramıdır. Eşdeğerlik kuramıdır. Diğeri ise değerli arkadaşlarım, hoş olmayan monetarist aritmetiktir. Değerli arkadaşlarım. İki tane konu gündeme gelmektedir. Bakınız, tekrarlıyorum. Kamu açığının finansmanın ekonomi etkisi bağlamında iki görüş ortaya çıkmaktadır. Bir tanesi Ricardian eşdeğerlik kuramı, diğeri ise hoş olmayan monetarist aritmetik şeklinde ifade ettiğimiz bir yaklaşımdır. Değerli dostlarım, bu ne demektir? Bakınız. Ricardo diyor ki, bakın dikkatli olun. Ricardo diyor ki kamu açığının finansmanı için devlet borçlanmaya başvurur. Devlet borçlanmaya başvurduğunda, halktan borç aldığında halka bunun karşılığında faiz öder. Ancak halk rasyoneldir. O faizi harcamayıp tasarruf eder. Çünkü bilir ki ileride bu faiz vergiyle geri toplumdan alınacaktır. O yüzden Ricardo'ya göre kamu açığının finansmanı, borçlanmayla finansmanı ekonomik istikrarı etkilemeyecektir. Biz bu duruma ne diyoruz? Ricardian eşdeğerlik kuramı diyoruz. Bu makro iktisat derslerinizde şöyle ifade edilir daha çok. Ricardo Barro hipotezi olarak da adlandırılabilir. Bakın tekrarlıyorum. Daha dikkatli dinleyiniz lütfen. Tekrarlıyorum. Diyoruz ki Ricardo'ya göre devlet kamu açığının finansmanı için Ricardo'ya göre devlet kamu açığının finansmanı için borçlanmaya başvurduğunda borç aldığı kesimlere, yani halka faiz öder. Halk rasyoneldir. İnsanlar rasyoneldir. Geleceği çok iyi görürler. O yüzden de o faiz gelirini ne yaparlar? Harcamayıp tasarruf ederler. Dolayısıyla o faiz harcanmayıp tasarruf edildiği için borçlanmanın, daha doğrusu kamu açığının borçlanmayla finansmanı hiçbir şekilde ekonomik istikrarı etkilemeyecektir diye değerli dostlarım söyleyebilmekteyiz. Buraya baktığımızda iki iktisatçı esasında burada görüş bildirmektedir. Bir tanesi Sargent, diğeri ise Wallace diye iki iktisatçımız söz konusu olmaktadır değerli dostlarım. Buna göre, bu görüşe göre bakarsak, Sargent ve Wallace'a göre şöyle bir mantık ortaya çıkmaktadır. Kamu açığının finansmanı için devlet para basmak istemez. Çünkü para basmak biliyorsunuz enflasyonisttir. Para basmak enflasyonist olduğu için devlet böyle bir yönteme başvurmak istemez. Onun yerine borçlanır. Kamu açığının finansmanı için borçlandı devlet. Borçlandı. İleride borcun vadesi geldi, bir daha borçlandı. İleride borcun vadesi geldi, bir daha borçlandı derken ne oldu? Giderek giderek borçlanma böyle bir kısır döngü haline geldi. Hatta devlet ilerleyen yıllarda sadece faiz harcaması için borçlanan hale gelecektir diyorlar. Bu durumda politika tıkandığı için devlet para basmak zorunda kalacaktır. Para basımı da enflasyonist olacaktır. Bunlara göre devlet bu kadar borçlandıktan sonra, bu kadar borç stoğu arttıktan sonra para bastığında çok daha fazla para basacaktır. Ve enflasyon çok daha fazla olacaktır. Halbuki en başta bassa daha az enflasyon olacağı için bu görüşte para basma ilk başta savunulmaktadır. Biz bu görüşe hoş olmayan monetarist aritmetik demekteyiz. Tekrarlıyorum. Bakın dikkat dinleyin. Bu görüşe göre, şu görüşe göre devlet kamu açığı için para basmak yerine borçlanmayı tercih edebilir. Bu görüşe göre devlet para basmak yerine borçlanmayı tercih edebilir. Niye? Çünkü para basmak nedir? Para basmak kesinlikle enflasyonisttir diye düşünebilirsiniz. Devlet giderek borçlandı, borçlandı, borçlanması giderek sarmallaştı, büyüdü ve politikası tıkandı, mecburen para bastı. Çok fazla para bastı, enflasyon ne oldu? Çok yüksek oldu. Halbuki en başta para bassa çok daha az enflasyon olacaktır diyen bir yaklaşım, hani biz ne diyoruz? Hoş olmayan monetarist aritmetik diyoruz değerli dostlarım.
Bu ikisini de öğrenmiş bulunmaktayız. Şimdi bir konumuzu daha değerli arkadaşlarım sunmam gerekiyor size. Onu da sunarak maliye politikası dersimiz esasında son vereceğiz. O konumuz da borçların sürdürülebilirliği konusudur. O konumuzun adı da borçların sürdürülebilirliği konusudur diye söyleyebiliriz. Başlığımız borçların sürdürülebilirliği. Sürdürülebilirliği diyoruz. Bir, bakın değerli arkadaşlarım, çok dikkatli olun. Bir ülkede borcun sürdürülebilmesi için en azından o ülkede borç stoğunun sabit kalması gerekmektedir. Tekrarlıyorum. Bir ülkede borcun sürdürülebilmesi için, borç stoğunun sürdürülmesi için borç stoğunun olması lazım. En azından sabit kalması gerekmektedir diyoruz. Bu bağlamda hangi durumda borç stoğu sabit kalır? Eğer bir ülkede, dikkatli olun, büyüme oranı eşit reel faiz oranı ise, bakınız ne olur? Borç stoğu sabit kalır ve borç ne olur? Borç sürdürülebilir. Sürdürülebilir diyebilirsiniz. Bir ülkede büyüme oranı reel faiz oranına eşitse borç stoğu en azından sabit kalır ve borç gayet güzel sürdürülebilir diye söyleyebilirsiniz. Şayet bir ülkede, çok dikkatli olun isterseniz, dikkatlice beni dinlemeye çalışın. Şayet bir ülkede büyüme oranı reel faiz oranının altındaysa, yani bir başka ifadeyle reel faiz oranı büyüme oranını geçmişse, reel faiz oranı büyüme oranını geçmişse bu takdirde borç stoğu giderek artar. Bu takdirde borç stoğu artar. Ve borç bu düşünceye göre borç ne olur? Borç sürdürülemez. Sürdürülemez diye düşünebilirsiniz. Tekrarlıyorum. Bir ülkede borcun sürdürülebilmesi için en azından sabit kalması gerekir. Eğer bir ülkede büyüme oranı reel faiz oranına eşitse borç stoğu sabit kalır ve borç sürdürülebilir diyebilirsiniz değerli dostlarım.
Üçüncü yaklaşım ise şöyle bir yapıya sahiptir. Şayet tam tersi ise, yani bu sefer de büyüme oranı büyük, reel faiz oranıysa o zaman da ne olur? O zaman da borç stoğu azalır ve borç rahatlıkla sürdürülür. Hatta giderek de azalmaya başlar diye düşünebilirsiniz. Peki şunu isterseniz bir tartışalım. Şayet büyüme oranı küçük, reel faiz oranıysa ve borç stoğu artıyorsa, borç da sürdürülemiyorsa ne yapmak lazım? Değerli arkadaşlarım bakın çok dikkatli olun, şuraya yazıyorum. Eğer borç stoğu artarsa ve borç sürdürülemezse bu durumda devletin FDF, yani bizim bildiğimiz haliyle faiz fazla vermesi gerekir diyeceksiniz. Yani herhangi bir şekilde büyüme oranı reel faiz oranının altındaysa, büyüme oranı reel faiz oranının altındaysa, yani reel faiz oranı giderek artıyorsa çok doğaldır ki borç stoku giderek ne olur? Artmaya başlar. Reel faiz oranı giderek artıyorsa, büyümeyi geçiyorsa çok doğaldır ki giderek borç stoğu artar. Ve borç sürdürülemez. Ama biz borç sürdürülsün, stok artmasın, sabit kalsın diyorsak ne yapmamız lazım? Muhakkak bütçede faiz dışı fazla vermemiz gerekir diye düşünebilirsiniz. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım isterseniz. Daha rahat anlarsınız diye düşünüyorum. Burayı ben bir isterseniz önce bir görün, sonra sileyim. Bir bakın, iyice özümseyin, bir tabloya bakmaya gayret gösterin. Daha sonra şey yapalım. Silip örneğimizi vermeye çalışalım değerli arkadaşlarım. Sanıyorum kamera aldı. Size de yansıtmaya çalıştı. Evet arkadaşlar, şimdi bu konuda bir örnek verelim isterseniz. Nasıl bir yöntemle bu işi çözebiliriz diye konuşalım. Örneğin Ülkenin borç stoğu 100 milyar TL olsun. Stok 100 milyar olsun. Büyüme oranı diyelim ki %10 olsun. Reel faiz oranı da diyelim ki %15 olsun. Bu durumda sorumuz şu olsun arkadaşlar. Bu durumda borç stoğunun sabit kalması için acaba kaç milyar TL FDF verilmeli diye soralım isterseniz. Bir düşünün siz önce, sonra beraber yapmaya çalışalım. Ne dersiniz? Şöyle bakalım bir. Stok 100 milyar TL, büyüme oranı %10, reel faiz oranı %15. Bu durumda borç stoğu sabit kalsın. Yani borç sürdürülebilsin diye düşünüyorsanız acaba kaç milyar TL faiz dışı fazla vermek gerekir, ne dersiniz? Değerli dostlarım, bakın şöyle bir şey olması lazım. Bakıyoruz. %15 büyük %10. Doğru mu? Yani devletin aleyhine %5'lik bir fazlalık var reel faiz anlamında. Bu ne yapar borç stoğunu? 100 çarpı %5'ten 5 milyar arttırır. Yani 100'ü ne yapar? 105 yapar. Dolayısıyla eğer siz 105 olmasın 100 kalsın diyorsanız ne yapmanız lazım? 5 milyar FDF vermeniz gerekmektedir ki stok büyümesin, artmasın ve düzeyi aynı kalsın. Umarım anlaşılmıştır. Tekrarlıyorum. Stok 100 milyar, büyüme oranı %10, reel faiz ise %15 olduğu takdirde stok aynı kalsın, sabit kalsın diyorsanız acaba bu durumda devlet ne kadar FDF vermeli, yani faiz fazla vermeli derseniz bu şu anlama gelir. Yani devlet ne kadar tasarruf etmeli diye olaya bakarsınız. Bu durumda 15 eksi 10, yani %5'lik bir esasında ne? Artış söz konusu. Borç stoğunda olur. 100 çarpı %5'ten 5 milyardır. O işte 105 yapar. Eğer yüzde kalsın derseniz ne yapmanız lazım? O 5 milyarı faiz fazlayla vererek ne yaparsınız? Bu şekilde hiç olmazsa stoğun sabit kalmasını sağlayabilirsiniz değerli dostlarım. Değerli arkadaşlarım, bir örnek de isterseniz sayısal bağlamda çözmek için operasyon açıkla ilgili soru çözmeye çalışalım. Ve ondan sonra maliye politikası dersimizi sonlandırabiliriz. Hemen soruyu ben, isterseniz şunu alın önce bir, daha sonra sorunuzu ben yazmaya çalışayım diğer sorumuzu. Evet. Sanıyorum soruyu aldınız, odaklandınız. Evet, devam ediyoruz. Diğer örneğimizi hemen beraberce yapmaya çalışalım sevgili dostlarım. Evet. <clears throat> Örneğin bir ülkede birincil bütçe açığı 50 milyar TL olsun. 50 milyar TL olsun. Nominal faiz oranı %10 olsun. Enflasyon oranı %5 olsun. Nominal faiz oranı %10 olsun. Birincil bütçe açığı 50 milyar TL olsun. Enflasyon oranı %5 olsun. Ve bir de ülkenin borç stoğu da değerli arkadaşlarım 200 milyar TL olsun. Bu durumda acaba operasyonel açık ne kadardır diye bir tartışalım. Ne dersiniz? Önce bir siz isterseniz yapmaya çalışın. Daha sonra beraberce çözmeye çalışalım. Önce bir siz bakın. Şimdi önce şunu hatırlamak lazım arkadaşlar. Operasyon açık neydi? Hemen yanına yazalım. Operasyonel açık hatırlarsanız neydi? Birincil açık artı reel faiz ödemeleri idi. Doğru mudur? Tekrarlıyoruz. Operasyon açık neydi? Birincil açık artı reel faiz ödemeleri şeklinde ifade ettiğimiz bir yaklaşımdı. Buradan bunu görebiliyoruz. Böyle bir yapıya sahip. Peki birinci açık belli zaten 50 milyarda. Bu reel faiz nasıl bulacağız diye bakarsanız dikkat dinleyin beni. Önce şunu yapacağız. Şimdi bakınız. Önce reel faiz oranını bulacağız. Yani ne yapacağız? Nominalden %10'dan enflasyonu çıkartacağız. Ne kaldı geriye? %5 reel faiz oranı kaldığını görebilirsiniz. Bu %5 ne ama? Reel faiz oranı. Bize ne lazım peki? Reel faiz ödemesi lazım. Onu nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. %5 çarpı 200 eşittir 10 da nedir? Reel faiz ödemesidir. Operasyon açık neydi arkadaşlar dikkat ederseniz? Operasyon açık neydi? Operasyon açık birinci açık artı reel faiz ödemeleri idi. Burada birinci açık kaç peki arkadaşlar? Zaten soru bize vermiş. O 50 milyar. O 50 milyar. Biz bulduk mu reel faizi? Bulduk 10 milyar. Peki sonuç ne o zaman? Demek ki 60 milyarmış diye sorumuzu çözebiliyoruz. Anlaşıldı umarım arkadaşlar. Bakınız tekrarlıyoruz. Birinci bütçe açığı 50 milyar TL. O zaten soruda verilmiş. Biz neyi bulmamız lazım tanım itibariyle? Artı reel faiz ödemesi olduğu için bunu bulmak durumundayız. Önce tabii ne yapacağız? Verilerden reel faiz oranını bulacağız. Reel faiz oranı ile borç stoğunu çarptığımızda ne yapacağız? Reel faiz ödemesini bulacağız. Ve bunu eklersek birinci açığa ne olacak? Operasyon açık miktarımız, dediğim gibi şunu da çizim karışmasın, 60 milyar TL'ye çıkacak diye düşünebilirsiniz değerli dostlarım. Umarım soru anlaşılmıştır. Bu şekilde karşımıza sorularında maliye politikası anlamında çıkabileceğini söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlarım, biz maliye politikasında şöyle bir ne yaptığımızı sıralayalım isterseniz. Birinci konumuz neydi? Maliye politikasının tanımı, araçları, amaçları, maliye politikasının sınırları, maliye politikası amaçlarının çatışması, arkasından hatırlarsanız <clears throat> maliye politikası etkilerinin ölçülmesi, arkasından maliye politikasına ilişkin yaklaşımlar, çarpanlar, enflasyon, deflasyon, stagflasyon, otomatik dengeleyici, arkasından işte biliyorsunuz <clears throat> işte bu kalkınma, büyüme, onları konuştuk. Kamu açığını konuştuk, geri dağılımını konuştuk. Kamu açığının etkilerinden bahsettik. Borcu sürdürülebilirliğinden bahsettik. Mali kuraldan ve mali disiplinden bahsederek konumuzu kapattık. Böylece arkadaşlar maliye politikası konumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Bir başka dersimizde vergi hukukuyla dersimize başlayacağız. Hepinize başarılı günler, iyi günler dilerim.